Burası İstanbul Büyükşehir Belediye Binası önü. Bu binada bugüne kadar rantçılar oturdu, betoncular oturdu, paragözler oturdu. Yani bizim emeğimize hükmeden herkes bu binalarda oturdu. Biz bugün İstanbul'u emek verenlerin yönetebileceğini, kar düzeninin alaşağı edilebileceğini ilan etmek için buradayız. Bu belediyenin otuz dört milyar lira bütçesi var. Bu bütçe ne demek? Bu kamu bütçesi demek. Yani bizim, yani bu topluma emek veren herkesin ortak ihtiyaçlarının karşılanması gereken, hizmet verilmesi gereken bütçe demek. Fakat biz otuz dört milyar lira bütçesi olan bu belediyenin betondan başka hiçbir şey vaat etmediğini görüyoruz. Betondan başka hiçbir şey üretmediğini görüyoruz. Yollar yapıyoruz diyorlar, o yollara paralar veriyoruz. Okullar yapıyoruz diyorlar, o eğitimlere paralar veriyoruz. O metrolara paralar veriyoruz, o trafik çilelerini bizler çekiyoruz. Ne kadar hizmet varsa her birine para veriyoruz. Yine de ulaşamıyoruz, yine de ulaşamıyoruz. Batan havalimanı projelerinin, köprü inşaatlarının, İstanbul'da yapılan ne kadar inşaat varsa onların, hatta yandaş vakıfların paralarını bile biz ödüyoruz. Yarattıkları krizin sonucunda pahalılığı biraz olsun azaltmak için ortaya koydukları bir tanzim satışlar var. Onları bile seçime kadar vaat ettiklerini görüyoruz. Buradan İstanbul gibi bir kentte asgari ücretle aile geçindirmeye çalışanlara sesleniyorum. Biz asgari ücretle bu kentte bir aileyi geçindirebiliyoruz. Bu belediye otuz dört milyarla bize betondan başka hiçbir şey sunamıyor. Aklımızla alay ediyorlar. Aslında kamu kar üretmeyi düşünmez. Kamu rant üretmenin peşine düşmez. Kamu sadece her yere yığınla kolluk gücünü yığmak demek değildir. Kamu sadece yönetenlere saraylar yapmak değildir. Kamu sadece asgari ücretliden alıp milyarlarına milyar kattıkları zenginlere zam yapmak da değildir. Kamu demek bizim ihtiyaçlarımızın bize doğrudan ulaştırılması demektir. Biz kamunun işinin elbette üretmek olduğunu, elbette temel ihtiyaçları halka doğrudan ucuza ulaştırmak olduğunu göstereceğiz. Biz kamunun yerli ve milli üretimi nasıl yapacağını o fabrikaları kapatanlara tekrar kamulaştırarak göstereceğiz. Biz bize verilen iki domates soğanın hesabını yapıp belediye zarar etti diye üzülenlere esas zararın o betonların, o köprülerin, o batan inşaatlarının zararının peşine düşmeleri gerektiğini göstereceğiz. Biz bu kentin nasıl yeşille buluşabileceğini gerçekten göstereceğiz. Biz o yollarda yıllardır bitmeyen trafik çilelerinin nasıl çözülebileceğini, o metrolara nasıl ulaşabileceğimizi, bu otuz dört milyar liranın nereye yatırılırsa nasıl bir sonuç vereceğini göstereceğiz.
Her zaman kar düşünenlere halk için üretimin ne demek olduğunu göstereceğiz. Siz her defasında krize giren, krizler yaratan bu sistemin sürdürülebileceği safsatasına inanıyorsunuz da İstanbul'u emek verenlerin yöneteceğine mi inanmıyorsunuz? Göstereceğiz. Bu tutarsızlığı al aşağı edeceğiz. Görüyoruz ki bizlere sunulan teklif rantı bölüşmek. Rantı bölüşmek adalet değildir. Bizim emeğimizle zenginleşenlerin bize yardım adı altında sadakalar dağıtmaları da adalet değildir. Paranın, malın, mülkün gücünü elinde bulunduranların bizi yönetmesi de adalet değildir. Ve biz bu çürük, bu krizler yaşayan ve bu krizlerden çıkamayan sistemlerini sürdüreceklerini sananlara İstanbul'u emek verenlerin yönetebileceğini göstereceğiz. İstanbul'da kim üretiyor? İstanbul'a kim emek veriyor? İstanbul'da kim üretiyorsa, kim emek veriyorsa işte onlar yönetecek. Yani biz bu şehre emek verenler, piyasacılar, müteahhitler, betoncular, rantçılar gidecek. İstanbulluların desteğiyle İstanbul'u emek verenler yönetecek. Bugün bu ekonomik krizi yaratanlar sonuçlarını da kendileri yaşayacaklar. Bunun sonuçlarının emek verenlerin üzerine yıkılmasına izin vermeyeceğiz. Kar için değil, halk için üretmek mümkün. Seçime kadar değil, her zaman tanzim satış yapmak mümkün. Bu halkın temel ihtiyaçlarını kendilerine doğrudan, ucuza, hatta ücretsiz ulaştırabilmek de mümkün. Bu kente emek verenlerin sırtından geçinenlerin bu koltuklardan inmesi de mümkün. Yani yeni rantçıları, yeni müteahhitleri, yeni betoncuları seçmemesi de mümkün. Emek verenlerin siyasi programı hazır. Emek verenlerin partisi Emekçi Hareket Partisi ve emek verenlerin adayı ben hazırız. Bu programı İstanbulluların da desteğiyle hep birlikte hayata geçireceğiz. Hazırız, adayız. İstanbulluların da desteğiyle İstanbul emek verenlerin olacak.